Yapıyorum kör kör.
Bine.
Bir düşman kaldı.
Oy! Sus oç yazın. Ben sövemiyorum videoda oturunca.
Kardeşim elimde olmayan nedenlerle beş dakika geciktim, sus.
Furkan. Furkan Greenel yüklüyorsun değil mi? Long var.
Adam az B sandım.
Abi long var, long.
Duman indi. Üç ceset.
Long var. B long.
Dolduruyorum.
İkisi de burada, ikisi de.
İkisi de orada.
Abi bir vuramadım, şaka gibi ya.
Bir düşman kaldı.
Vurma, kü küreği alayım. O da orada la, o da oradaydı la, ne yaptınız?
Tertemiz.
Helal.
Ya ben vuracaktım ya.
Furkan Greenel yüklüyorum Furkan.
Hayır hayır, Greenel yüklemeyeceğim.
Yükleyeceksin. Herkes videonun altına herkes Furkan Greenel yüklüyor.
Oha, Bu ne para la? üç bin dokuz yüz para var.
Basit eğlence söyle.
Abi Green Hell'de bir tane şey var. Yerlilerin bir tane nişanı bağlamış iple.
Elri'nin videosunda.
He he.
Rust eski de Atakan server usulü o. Online anasını satayım.
A'ya girdiler.
Offline bir şey olsa yine oynarım ben yani. Hikayesi falan olsa. Girdiler bu arada. Hayır oğlum.
Abi siktir git ya.
Rigors tarzı sadece serverlar save'li.
Bir düşman kaldı.
Base falan yapıyorsun.
İki tane vurdu bana.
Info var mı?
Spike burada.
Ben sanki gördüm orada ama.
Dolduruyorum.
Furkan Greenel yüklüyorum.
Abi canı fullken klasikle nasıl tek atabilir bana? Ciddiyim, bir saniye sürdü.
Sağ tık.
Abi lan ne oynuyorsun? Sabah ders yaptın, bir Valorant girdin. Bugün ne girdin başka?
Oğlum girseniz ben girerim. Ben her saat boş.
Ya sabah akşama gerek.
Abi siz kaçıncı sınıfsınız?
Üniversite bir ben. Onlar da iki. <laughs> Sen bu dönem kal da ben biliyorum Atakan.
Long'da şey Killjoy.
Bomba bir düştü bu arada. A'ya düştü bomba.
A'ya düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım.
Mevlüt o bomba değil miydi yerdeki? Mevlüt.
Tamam,
Bombaymış. Helal lan.
Adam ile beyler.
Birisi short'ta olabilir, dikkat et.
Ne görecekler ki?
Helal helal. Keşke Q'yu çekseydin orada. Vur. B'deler. Spike da B'de. Spike da B'de.
Tamam.
Kör attı ya. Of.
Dibine.
Abi niye slow attın ki oraya ya? Beni öldür.
Bir düşman kaldı.
Ortada.
Şey de içeride. Sakin bir kişi alırsın. Apo bıçakla git aynen.
Güldük eğlendik.
Bence.
Ölme vakti.
Yok dönmedi Apo. Dönmedi A'ya dönmedi.
Helal.
Helal.
Adam öldü amına koyayım. Kanal, kanalın adı ne ki abi?
Tostirik T V.
Sıkılan mermi sayısından çok
Ne?
Yazarım aşağı. Aşağı yazarım şimdi.
Tamam.
Ciddiyim bak, mermi sayısından çok küfür var anasını satayım videoda.
Gel, gel, gelin gelin gelin.
arkalamaya çalışıyorum ama.
Ya abi bu çocuk bana niye durduk yere headshot atıyor ya? Bir anda pikliyoruz çocuğu, bir anda headshot atıyor.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl ya?
Bu adam hile ya.
İnanmıştım.
Full headshot atıyor bana.
Kanka biri lamba sanırım. Çünkü aman...
Anam.
Ananı.
Ananı sikeyim.
Ne yok Apo oğlum.
Çektim. Çık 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 çık.
Duman indi.
Bence buradalar. Değiller mi gene?
Ya ölüyorum sürekli burada ya.
O zaman ölme Atakan.
Gitme atıyor.
Orada bekliyor olabilirler.
Dönüyor dön.
Arkası.
Dur ses geldi ama.
Burada hala abi adam.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Lamba olabilir o adam.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Abi lamba olabilir.
Hayırlıydı.
Dikkat et.
Gökte ne var?
Mid'deydi. Cypher mid'de.
Duman indi. Dibine.
Birden fazla düşman. Son otuz saniye.
Bitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir düşman kaldı.
Böyle inersin.
Kör oldum.
Spike yerleştirildi.
Neyse tamam.
<laughs> Bu arada ben de kör oldum.
Duman indi.
<laughs> O neydi lan öyle? Adam tavşan gibi kaçtı mermilerden.
Tek tabanca.
Ben şimdi size nasıl öğreteyim ki bunu?
<laughs> Ne diyorsun amına koyayım?
Harika bir desteğim var.
Low'lar ne alaka?
Az siktir, fena vurdu.
Abi Odin'le bir şeye mi öldün?
Kanka adam benden hızlı sıktı bak. Nasıl başardı anlamadım. Aynı anda ateş ettik, onun mermileri daha çabuk geldi. Alayı be bu arada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Body yedi, yüz bir yemiş ya. Yandım öldüm. yüz bir o adam can basıyor. Duvar arkası, duvar arkası. Sağda sağda.
Sage report abi çok kötü.
Çünkü.
Bana ne?
Sana söylediler Atakan.
Ataka. At Atakan.
Senin atacağın duvara.
Burada burada geldi.
Ya teleport girdi ya.
Spike.
Ben, ben vurdum.
İki var, iki var.
Hayır.
yüz bir yemiş amına koyayım yine ya.
yüz on vurdum ama neden?
Abi sağındaki yüz bir yedi. Sage. Heh. Lamba biri.
Hamamı vuracağım, bir saniye bekle.
Başka bir. Abi bir tane lamba var.
Düşman yerde.
Diğeri de middeydi.
Hayda.
Kursun kursun bırak kursun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kutunun yanında.
Kanka.
Biri kutunun yanında, biri Heaven'da. Sağda.
Bir düşman kaldı.
Sağda öbürü. Sakin atma hemen.
Son otuz saniye.
Arkaya kuruyor kesin. Ulti ataydı.
Spike yerleştirildi.
Abi sokacağım, ikidir bunu ölüyorum ya. Yavaş.
İşarete bak dedi sen de bak.
<laughs> Kaldır beni artık.
Abi siktir git, öyle bir şey yok ya.
Görevin daha bitmedi.
Allah razı olsun.
yüz bir yedi.
Onu vursana Omun. Vur silahını alalım.
Gelirse vuracağım. Pompalı var.
Tamam ben bir daha sıkıyorum. Baitleyeyim seni.
Geliyor.
Ay.
Alandan çıkarsa şimdi mal oluruz.
Burada burada.
B'ye girdiler.
Oğlum bir geldiler falan deyin aman.
Abi arkadan gelmiş.
Abi mermi bitmesi aldım.
Gökte ne var?
Bir düşman kaldı.
Uzun.
Dibine.
Zaten tek
kırk yedi kırk yedi.
Spike onda değil mi?
Aynen aynen.
Sanırım. Ama bence girme o portala, içinde pusu yatmış olabilir. Gerçi olmamış.
Geldi. Adam A'da geldi.
Gelmiş gelmiş.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bu orospu çocuğu bana niye hep headshot atıyor ya? Tek mermi atıyor.
Abi nasıl geldi? Abi ping var bende galiba, anlamadım.
Abi bu adam bana her böyle bir karşılaşıyor, head atıp duruyor.
Yani buraya bu elde ilk kez geçtim.
Tamam ben Tamam ben sprey atarım.
Aynı yerlere bir daha çok dikkat.
Smoke taktiğini izleyin.
Duman indi.
La pink girdi.
Geliyor bu sefer.
Güle güle.
İşte bu kadar.
Kesmiş Apo, Apo kes.
Ananı
Ultim hazır değil.
Hepsi burada.
çıktılar. Abi üç kişi çıktılar.
Teleporta yakınlar. Dönebilirim.
Tamam sesi verdim ama.
Allah'ını seven gelir. Allah'ını seven.
Geliyoruz geliyoruz. Sakin. Dayan.
Spike yerleştirildi.
Saldım vurdu. Gel oğlum.
Karşıda biri direkt Heaven'da.
Heaven altı, Heaven altı, Heaven altı.
Lambada kesin biri.
Ben çözüyorum, çözüyorum.
Bir düşman kaldı.
Çözdüm ben, çözdüm.
Ben tam bir kolsuzum ya.
Abi yüz iki, yüz iki, yüz iki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi çözemedim.
Lan çözdüm ben.
Oha.
Lambadaydı en son.
At, at yanıcıyı, at yanıcıyı.
Lamba lan.
Dibine.
Çöz çöz, yarısı var.
Soldan geldi.
Ananı satayım ya. Kolum koptu ya.
Abi, abi sen bizi niye kör ettin ya?
<laughs> Cidden kolum koptu ya.
Teçhizat lazım.
Apo kuruyorum.
Duman indi.
Bariyer kuruldu.
B B B B dön.
Ya abi yeter yeter ya. A'da iki kişi var.
Heal bas, heal bas, heal bas, heal bas.
Dolduruyorum.
Girdiler A'ya bu arada.
İki kişi de burada.
Atakan yavaş, Atakan oradalar Atakan. Atakan.
B sandım ben ya.
A'ya ak A'ya. İçeride A'da. Kurdu A'ya kurdu.
Spike yerleştirildi.
Lambada, lambada. Hamam da var. Hamama kör. Tamam hamam düş.
Lambayı ısırdım.
Kanka. Hamam yok, hamam yok oyna.
Ayakta kalan son
Abi.
Ya Kim korktum.
yetmiş yedi daha.
Bence adamları vur, adamları vur. Geldi karşında geldi.
Lamba, ha lamba lamba lamba.
Bir düşman kaldı.
Öbür de orada içeride. Bas çek.
O da orada.
Arkan. Helal. Çöz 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 çöz.
Vallahi like at.
Helal. <laughs> Reyna farkı.
Tek tabanca.
Aa kurt tuz.
Alın boylarını.
Şimdi hamam taktiği. Hamama giren terler taktiği yapacağım.
Ne yapacaksın?
Hamama giren terler taktiği.
Giren terler taktiği.
Kimse görmedi dedi.
Heal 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 heal.
B, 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 B.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Be, be, be.
Ben portal bekliyorum.
Av başladı.
Belki dönerler diye ama dönmezler.
Ananı kolumu sikeyim. Oğlum sıkıyorum nasıl?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yaptınız amına koyayım?
Abi bak bu çocuk, abi bu
Atma evine. B'nin şeyini at.
Tam bir saniye, bir saniye, bir saniye.
çocuk sadece bana headshot atıyor ya. Abi sikeceğim ya.
Sakla istiyorsan. Apo sakla sakla. Kazansınlar bırak.
Gökte ne var?
Ya orospu çocuğu yeter amına koyayım, bıktım ya.
Abi vuramayınca hiç vuramıyorum ya. Malım ben.
Abi gelip Phoenix bana headshot atıp duruyor. Bak bir tane atmış headshot
Abi.
yirmi alayım.
Heal al, heal. Heal al.
Heal alayım.
Bilin bilin ya, fark etmez de.
Kapattı bu arada. Bence B'ye girelim.
Bence şu an A'ya gidiyor.
Atakan Can.
Gir A'ya, gir A'ya, gir A'ya, gir A'ya.
Sis atılmadı, sis atılmadı.
Bekle bekle, girme girme. Dön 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 dön. Ya da gir, tamam gir.
Duman indi.
Vurdum tamam.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Lamba da adam, dikkat edin.
Kör kör o.
Lambaya dikkat.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Aa pink.
Bir düşman kaldı.
İki kez kör et.
Yerinde.
O adam göremedim ya.
Sana ben
Helal lan.
Şahin uçtu.
Portal gelin, portal gelin. Oy.
Portal
Oy, portal gel, portal gel, portal portal A'ya dönüyorum.
Tutuyorlar ha.
A'ya döndüm.
Dolduruyorum.
A'ya döndüm, giriyorum A'ya.
yüz otuz bir, yüz otuz bir, yüz otuz bir
Gir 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 hepsi şeydi.
Bir düşman kaldı.
Hah, öldü.
Oğlum <laughs> bitti lan oyun. A'ya kurdum bu arada.
Spike yerinde.
Spike bendeydi. Kurmaya gidiyorum.
Güzel kaldı.
Dolduruyorum.
Hopa.
Şahin uçtu. Dolduruyorum.
Dibine.
Bence arkadan gelecek.
Şahin uçtu.
Ulan Dust ikiye gitti Q.
Benim kör nereye gitti?
Dirsek dirsek iki kişi de olabilir.
Vakti. Toprağa dön.
Eyvallah, hayatımı kurtardın.
Atakan yok mu beni kaldırma?
Ama silah da
Dirsekte adam var, dikkat edin.
Al abi şuraya.
Duman indi.
Daha ulti yok.
Aa, hamamda küre var. Hamamda küre var.
Reyna'yı vurdum, geliyor.
Tamam.
İçeride büyük ihtimal diyelim.
Ben buldum. Gerek var mı şu an kaldır?
Arkandayım bu arada.
Kaldır bence, canım yok.
Görevin daha bitmedi.
Bak Killjoy hala burada bak, dikkat edin, Killjoy içeride hala.
Spike yerinde.
Abi mermisi yok bunun ya.
Bir düşman kaldı.
Arkada.
Bak bak.
Bende nasıl oluyor?
on bir saniye yaptım. Sen de yavaş oluyor. Bak böyle bakıyorum kendim bak.
Aa.
Şahin uçtu.
Güvercin.
Tam yok, geri ver. Amına koyayım.
Neyse.
<laughs> Bu ne diye?
Şu an ne oldu? Gördün mü?
Bir şey olmadı.
Bekle kör atacağım. Bekle bekle.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Yapıyorum kör kör.
Geri yalan.
Çık da adam vuracağım, çık.
Gördün mü? Canı az olan var mı?
Yapmadılar.
Spike yerinde. Dibine.
Arkadan geliyor.
Arka geliyor. Taraf burayı.
Şahin uçtu. Kör oldu.
İyi var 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 abi, dirsek şey var.
Ay one tap dedim olmadı. Ato kes şunu.
Bekle ısırayım, bekle bekle.
Av vakti.
Vallahi götümü Götümü sikiyorlar.
Bir düşman kaldı.
seksen vurdum bu arada.
Nerede?
Öldü.
Ey güzel ya. Info veriyor ya bir de.
Abo mezara götür.
Kör oldu diyor. Bekle ya.
Duman indi.
Şahin uçtu.
Aa basılı tutmadım.
Arkadan biri. Arkadan geldi.
Düşman yerde.
Yok artık. Kaç kilo mu?
Abi pink girdi o an var ya tam.
Bana da ping girdi lan. Sana da mı girdi?
İkinci şeyden A'dan koştu direkt.
Ultimi atacaktım, elime gelmedi ulti.
Dolduruyorum.
Yolumu bulamadım.
Gitti.
Yoksa ölmezdim.
Aa bu ne lan?
Ha burada
Kes.
Hala ping var.
Abi ikimiz aynı anda girdi.
Şeyi kes.
Dolduruyorum.
Gökte ne var?
Dolduruyorum.
Adamlar böyle diyor ya. Neyse.
Dibine.
Gözlerini Bir düşman kaldı.
İçeride.
Oy! O neydi lan?
Bunu nasıl yaptı?
Ne bileyim bak. Şansa bak.
Oradan gelecek Lex.
Spike yerinde.
Aynen oradan.
Kuvvet işareti kurdum.
İşimiz bitmiştir.
Helal.
Adam öldü amına koyayım.
Furkan onu bir tek sen mi gördün?
Aynen.
Abi neyse videodaydım
Son sayı.
Onlara sonsuz.
Allah'tan.
Aa.
Hay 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 hay.
Dolduruyorum.
Dibine.
Abi izle abi bak buraya yeni geldi abi bak bak şimdi abi. Duvar gitti mi orada?
Abo arkadan geliyorlar.
Ara ve bul.
Arkaya dikkat, arkaya dikkat.
Ara ve bul abi.
Duman indi.
Geliyor abi.
Gel gel B'ye gel.
Birini bul. Spike bende.
Spike düştü.
Solunda biri var.
Oy!
Aa.
Oy!
Git.
Canım yok.
İyileştir ekibim.
Seri gir gir, onlar A'da gir.
Can basıyor sana şu an.
Vuramadım ya.
A'dan gelecek bende.
Kur kur git kur.
Solda şey var.
Adam zaten ölüyor. Neyi yapacak?
Lexi kurabilecek mi?
Yok yok.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Adam orada.
Abi, dirseğe girdi Sage öbüründen çıkacak.
Allah Allah. Götten çıkıyor dirsek mi?
Sağda sağda Abdullah.
Kurt kurt.
Bir düşman kaldı.
Burada abi dirsekte.
Kuvvet işareti burada.
Salsana.
Kurt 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 at kurt at.
Lexi kurdu salsana.
Isır onu.
Fırrrr.
Isır onu.
Abi C C C öldü.
Oy!
Saldıranlar kazandı.
Bu el çok iyiydi ya, harika.